Arkadaşlar bugün sizlerle beraber V R'da Gorilla Tag oynuyoruz ve yanımda ekip var. <laughs> Salak ucubelerim. Nasıl başladık?
Ben Lan ebe benim, dur amına.
Hey, hey, hey. Evet evet sen olmalısın zaten.
Berkan.
Arkadaşlar bir sayı sayalım. Bir, bir şeyler say- O Mertcan'a şöyle bir basalım ya. Yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Dipnot.
Ebeledim. Geliyor.
Nerede gel?
Berke aşağıda, gördüm onu.
Hayır hayır görmedim. Adam cin gibi amına koyayım. Sat komandosu musun sen pezevenk?
Sesim geliyor mu? Alo, heh, heh.
Alo.
Oğlum sesim gitti ya.
Evet abi.
Ne?
Hey, hayır. Yapamadım. İstedim yapamadım.
Hadi bakalım.
Hı hı. Hı hı.
Bülbül o.
Berkan geliyorum. Nasıl?
Allahu Ekber.
İçinden geçtim. Selam.
Vay.
Hey, hey, hey. Hey.
Neredesin?
Hayır. Anlaşabiliriz.
Orada uğraşıyorlar.
Anlaşamayacağız.
Benim kafa rahat.
Anlaşmasak da olur.
Ne haber?
<laughs>
Wow! Nasıl dokundun? Bir şey diyeceğim.
Allah'ım.
Böyle bir ihtimal yok.
Ağlama hadi oyna.
Basitti.
O mor kim ya öyle?
Hayır değilim. Ben biri değilim.
En tepe, en tepe, en tepe, en tepe.
Orospu.
Uzaklaşmam lazım burada.
Selam. Ben aslında hep buradayım. Ne oluyor? Ha. Nereye gittin oğlum?
Nerede? Ben yokum ki.
Eşeklere bak.
Başka ülkedeyim.
Bak. Lan oraya.
Maymun maymunu satmalı, satmamalıydı.
Satma bu. Evet evet.
Kaçtı.
Bana para ver, bana para ver.
Gitti. <laughs> Belki görüyorsun kitapların orada. Aynen aynen uç.
Düştü ki. Kurtarmaz kurtarmaz.
Ananı sikip tutunamadım. Boyum yetmedi. Benim boyum yetmedi ama.
<laughs> Kısa şerefsiz.
Kısa mı? Amına koyarım seni. Piç.
Gerizekalı basit Berkan.
<laughs>
Berkan basit. <laughs>
Ah!
Babamı gözüme kesin.
Amını sikti.
Gerizekalı nasıl kaçtım ama F'yi koydum mala.
Çok
Basitti.
Benim buradan gitmem lazım. Mertcan yukarıda. <laughs>
Yok ben öyle bir yerlerde değilim. Rahat bırak beni.
Umarım arkamda <laughs> geliyor.
<laughs> Bay bay. Bay bay.
Gider misin?
Aha.
Aa!
Aha o da.
Aa! Gel bak, neredesiniz lan siz?
Ne yapıyor kanka, nasılsın? <laughs>
Erkan.
Amına kodum. Buga buga. Dur. Ha tamam bıraktı. Amına kodum bırakma.
Berke neye uğradığını şaşırdı.
Ben rahatım ya şu an.
Az önce ben rahatım da terledim. Amına sikeyim geri.
Berke'yi taciz ediyorum.
Buga buga. Hey.
Berke uçmayı öğrenmiş.
Selam.
Merhabalar.
Hadi görüşürüz.
O ne öyle? Sen bana posta mı koydun az önce? Lan
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Maymun olmanın ilk kuralı nedir bilir misin?
bilmiyorum.
Hua hua. Ananı sikeyim.
Hua hua demek.
Huga buga.
Ekmek aldım eve gidiyorum.
Aa!
Oy.
Seni var bakkalı değil direkt Berke. Berke. Anlaşıldı.
Ben
Oha! Amına kodumun ninjası. Ninja Warrior oynamışım.
<laughs> Uçuyor geç. Oğlum Berke çok sağlam oynuyor. Uçuyor direkt.
<laughs>
Öğrenmiş kanka, bizden gizli gizli oynamış.
Ya öyle.
Neredesiniz?
Amına koyayım.
Hayır hayır arkamda.
Gel.
Hayır.
Neredesin sen?
Videonun yarısında nefes sesim var zaten amına koyayım.
Maymun olduğun için benden kaçabileceğini mi sandın?
Evet.
Berkan yakalamaya çalış bakalım şimdi. <laughs>
Yapma.
Berkan!
Selam.
Aleyküm.
Aleyküm. <laughs> Aleyküm.
Ne yapıyorum? Çok takıldım.
Rahat bırak.
Yok.
Uzaklaş buradan.
Zıplayamadım.
Neredeler bilmiyorum.
Allahu Ekber. Oğlum beni var ya sikime
Gel.
Berkan, Berkan gördüm seni Berkan gördüm.
yakalayamayacaksınız.
Aa, amına koyayım.
Gelme.
Buga girdim.
Beyler beni yakalarsanız bir milyon dolar.
Nereye gittin Berkan?
bir milyon
Yoruldum ama.
Hatta beni bulup
dolar diyor bak.
Bir milyon dolar.
bulursanız bir milyon dolar aga.
Ben hazine avına çıkıyorum.
Ben de. Ben, ben gördüm ki onu.
Ah.
Onu Maçını ben de buldum oğlum.
Mertcan seni buldum.
Bulamadım. Rahat bırak.
Oradasın.
Git.
bir milyon dolarım. İban attım.
İstemiyorum.
Oraya nereden çıktın?
Oradan gelmeyi mi planlıyorsun? <laughs> Ezik ucube seni.
<laughs>
Bir de oradan gelecek misin? <laughs>
Ne kadar komik.
Kolaysın ya dostum. Bana bak bakayım. <laughs> Geri zekalı bir de yere düştü.
Hayır.
<laughs> Kolay ya, basit gerçekten. Hani daha, daha basitini görmedim.
Amına koydum. Seni artık namus meselesine çevir.
Berke sen ne yapıyorsun dostum?
Hiç kanka takılıyorum öyle.
Bir de oradan gelmeyi mi planlıyorsun? <laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Daha da artık. Lütfen.
Oyunun bu yerleri de varmış amına koyayım. Abi şu an buldu.
Hayır.
Bulduğu yerlere baksana.
Basitsiniz ya gerçekten. Hani kolaysınız, haberiniz olsun. Onu bir belirteyim öncelikle.
Sen şu an neredesin? Yukarıdasın. Hmm.
Bilmiyorum artık neredeyim.
Ben orayı nasıl çıkardım biliyor musun?
Berkeciğim. <laughs>
Ha.
Aa, adam burada. Abi oraya bile çıksan artık orada değilim.
Daha mı üsttesin?
<laughs> Bilemem.
Yoksa daha üstü yok buranın kanka hani.
Onu da sen bulacaksın. Ona da sen bulacaksın.
Seni buldum amına koydum. Bekle sen şimdi.
Sen beni bul. Ne istiyorsan yapacağım lan.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Bekle amına koydum.
Benim koçero. Sesler geliyor. Burada bir yerlerdesiniz.
Ben orada bir yerde değilim de kanka. Ben en aşağı düştüm yine. Allah'ım yarabbim deli olacağım.
Kanka ben o zaman bir bacak bacak üstüne atayım oturayım ya.
Otur kanka otur.
Eee chat siz ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor beyler?
Ben buralara video koyacak mıyım sence?
Yorum, yorumlarda biraz konuşuruz. Oğlum ben arkadaşlarla sohbet ediyorum. Niye koymuyorsun?
<laughs>
<laughs>
Hedefini bir anda bana doğru çevirecek şimdi. Yapmazsın değil mi Berke? <laughs> E ben çıktım kanka oraya. Sen nereye gittin ki?
Ben sana orada değilim dedim amına koyayım şu an.
Tam buradan daha zor bir yer neresi var ki?
Bilmem.
Var mı?
Bak bakalım birazcık.
Ya da beni görebiliyor musun? Nasıl bir köşeden bahsediyoruz? Ah gördüm.
Lan bu buradan buraya. Berke.
Senin amına koydum şimdi.
Sen oradan...
Şimdi ben buradan videoya girsem.
<laughs>
Bir milyon dolarım var.
<laughs> Bay bay.
Yok bay bay falan yok. Selamünaleyküm.
Allah'ım şurası.
Hala vaktim var, hala vaktim var.
Hayır hayır. Artık yok.
Hala vaktim var.
Var var.
Çok geride, çok geride, çok geride.
Rahat bırak.
Çok geride.
Buraya.
Oh.
Allah'ım.
Mert'ten.
Bülbül koçarım.
<laughs>
Oğlum elim kaldı. Ha.
He, o aşağıda. Oğlum ben anlamadım şu an. Çok karıştı ortalık.
Amına kodum piçi.
<laughs> Ay kutunun içinde kaldım lan.
<laughs> Meto.
Bu ne?
Kaç.
Arkadaşlar. Merhaba. Neredesin?
Evinin amındayım.
Berke. Sesini duyabiliyorum.
Efendim. Duyamıyorsun duyamıyorsun.
Sesin buradan bir yerden geliyor Berke.
Yok yok gelmiyor.
Galiba biraz yukarılardasın. Berke neredesin? Yerini söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyleyeceksin.
Söylemeyeceğim.
Söyle diyorsam söyleyeceğim.
Söylemeyeceğim. Hadi gel de beni bul. Hadi gel beni yakala ebele. Bekliyorum.
Tamam geliyorum o zaman.
Mertcan ne yapıyorsun? Yukarı tırmanmaya mı çalışıyorsun yakışıklı?
Oğlum bir şey diyeceğim bak ben bu kolları sikerim ha.
<laughs> Evet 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 evet.
<laughs> Rey. Evet evet.
Salak gerizekalı bu.
<laughs> E ben geri zekalı.
Mal. Ne oluyor?
Kudur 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 falan diyor.
E, ezik ucu ben oldu salak mal aptal. Hadi gel beni yakala.
Ezik piç. <laughs> Kardeşim videonda argo kullanmazsan sevinirim.
Gelmiyor değil mi?
Geliyor.
Geliyormuş.
<laughs> Berkan.
Tanımıyorum.
Amına koyayım geliyorlar.
Hızlı geldim. Çok hızlı geldim.
Kanka, sen niye yanıma geldin benim?
Çok hızlı geldim.
Amına koyayım.
<laughs> Tamam tamam sıkıntı yok.
Atlıyorum ben. Allah'a emanet.
O daha buraya gelemez birkaç yıl boyunca. Gördüm ipe tırmanıyor kanka da.
<laughs>
Bak Mete sen buraya gel. Bir milyon dolar da benden.
Öyle mi?
Amına koyayım. Ben anlamadım. Bizim ekip zenginmiş herhalde amına koyayım.
<laughs>
Neredesin Berke? Aşağıda bana onu söylersen. Söylesene bir.
Düştü aşağı.
Oğlum yoruldum artık, nefesim bitti.
Ka- kolay mısın Mertcan ya?
Kendim.
Hemen yoruluyor musun?
Yerini söyle.
Aa!
<laughs>
<laughs> Gel buraya.
Gelme! Gelme üstüme! Ay geliyor.
Geleceğim, geleceğim. Hayır. Hayır. Nereden düştü bak.
Kaçacağım ki. Gelemez ki o. Bak buraya gelemez ki. Onun o kadar beyni yok ki. Yok ki. Yok değil mi? Bakayım.
Berke. Gel gel.
Yokmuş. Gel gel. Seya. Kardeşim selamünaleyküm. Nerede bu beyinsiz?
Hayır sen. Burada.
Ha, geliyor.
Burada ne var?
Geliyor geliyor geliyor.
Nerede?
Geliyor geliyor.
Nereden geliyor? Hayır hayır hayır. hayır.
Bakın artık.
Ne?
Ee, nereye gideceğim? Kanka gel.
Karşı karşı karşı.
Onu kendi silahıyla vuralım. <laughs>
Evet evet. Yarak vururuz gibi ama.
Şuradan mıydı?
Galiba.
Sanki şuraydı ya.
Huh, amını sikim.
Çık tırman tırman.
Aa!
Galiba, galiba aşağı düştü.
Yeter artık. Yeter
Ah,
Evet evet.
artık. Az gittim,
düşmedin değil mi?
Yok yok.
buz gittim. Berke'ye düz gittim.
Uah.
Ya ben bu oyun...
<laughs>
Ne oldu? Kendi yerine çıkamıyor musun?
Neyse kanka Mertcan da kolay ya. Uzanayım biraz dinleneyim ya. Nerede bu?
Neyse ben de şurada şınav çekeyim kanka.
Hadi gel. Uah. Boss! Evet evet çek çek.
altı, yedi, sekiz.
Düzgün çek. Düzgün çek. Bak kardeşim risk alacaksın bazen.
Tek el. bir, iki.
Hayır hayır. Bak risk budur.
Bak zıplamalı.
Risk budur.
Oy! Tek kol barfix mi yoksa?
Oh. Oh. Kanka?
Nasıl?
Yapabilir miyiz?
Yaparız. Da yapmalı mıyız?
Gel yaptım. Yaptım yaptım. O mal.
Ya bir anda yukarıdan gelirse?
Kanka kalp krizi geçiririm de bu nerede? Çok sessizleşti be.
Nasıl oluyor tamam?
Tut elimi.
Huga buga. Şş, şş. Ver. Elini ver.
Bana güveniyor musun?
Hayır.
<laughs> Köşeye gel.
Hayır.
Tut elimi. Nasıl tut? Heh.
Hayır. Hayır yapma. Yapma anlaşabiliriz yapma. Yapma.
Ver.
Yapma.
<laughs> Ver.
Eli kayarsa ağzımıza sıçar.
E, tuş kayıyor.
Hayır. Kaymıyordur.
Kuş kayıyor ne oğlum?
Kay.
<laughs> Neredesin?
Sen bana güveniyor musun?
Öyle.
Tut elimi. Gel. Gel.
Berk. <laughs> Güveniyorum.
Beni görseniz var ya çıldıracaksınız.
Pislik yapacağım. Pandik.
Ya.
<laughs>
Galiba birisi düştü.
Hayır hayır yapma.
Oraya gidiş yok ki benim bildiğim başka.
Bordo bo, bordo berelilik yapıyorum kanka, anlayacaksın.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Var var.
Neyse.
Yeter artık, dayanamıyorum.
Hayır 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 hayır
Ah.
Bu gelemeyecek kanka buraya.
hayır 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 öyle şey değil.
Ben insan mı acaba bu salak ya?
Hayır hayır ben oraya geleceğim de kötü şeyler yaşıyorum.
Kanka ben gidiyorum buradan.
Neredesiniz beyler?
Aşağıdayım. Gel.
Konum verin.
Aşağıda orta alan.
Adres atın.
Ay benim ama konum atayım mı amına koyayım? Bakacağım mı cep telefonuna?
Neredesiniz?
Ortadayım. Berkan, uzun zamandır ebe olmuyorsun. Gel bakayım buraya.
Olmayacağım.
Olacaksın.
Olacaksın. Git oraya.
Wow! Çık artık. Ah! Wow! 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 Nasıl dokunursun orada? Seni gel. Sen, sen çabuk buraya gel.
Seni, <laughs> seni gel. Tamam, kaçtım.
Neredesin?
Benim için yeterli.
Nerede olduğunu söyler misin?
Bu beni, bu, bu beni, bu beni yakalayamaz.
Gördüm. Bu beni yakalayamaz derken?
Şaka yaptım.
Oo, bir şey değil mi? Çok ağır, çok ağır bir cümleydi.
Şaka, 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 şaka. Şaka yaptım, şaka yaptım abi ben.
Ben olsam var ya, ben olsam neler yapardım var ya.
Dua kablo ayağımı.
Berkay <laughs> bu Tazmanya canavarına şerefsiz.
<laughs> Nasıl kudurdu?
Yes be. Hayatımda başka bir şey için bu kadar hırs yapmadım.
Nasıl kudurdu? YouTube için ha bu kadar hırs yapsa şu an milyoner de amına koyayım.
Oh.
Beyler.
Gitmem lazım. Hayır yapma.
Gerçekten.
Oh.
Onun için.
Öyle şeyler yapma.
Takıl. Oh.
Ben kendi kendime ebelettim amına koyayım.
Beni de al.
Belki benim arkamda değil.
Çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç.
Nereye gitti bu? Ha. Ah, ananı sikeyim, elimi bir şey vurdum. Elimi kırdım. Am
Çok iyi, çok iyi.
Çok korkunç.
Vaa!
Amına koy. Ne siz okuyorsun ya? <laughs>
Gerizekalı Berkan. Aptal. Beyinsiz. Basitsin.
Bakın beni yakalayamazlar kanka. Ah.
Berkan seni zaten yakalayamaz ki kanka.
Bakın geliyor kanka. <laughs> Korkuyorum.
Yok aga, seni yakalayamaz.
Huh.
Basit o. Hayatımda bu kadar basit bir maymun görmedim. Berkan kolaysın. Ez.
Bakın abi şaka yaptım abi. Abi dur, abi dur, abi dur.
Geri, geri gidişe bak, gerizekalı gidemiyor bile. <laughs>
Abi dur abi. Abi dur abi. Hua. Hua. Bu olduğumda video bitecek.
Tamam.
Yani.
Eğer ki ebe olursam video biter.
Yani Berkan gidip yakalayabilir seni.
Video... Ebe olursam...
Seni bulursa aklına.
Video...
O zaman vakti geldi.
Hayır.
O zaman video bitir.
Hayır. Hayır. Video bitirmeyeceğim. İzleyicilerim beni seviyor. Yapma. Yapma dostum, yapma. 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 Hayır.
<laughs> Bunun vakti gelmişti, biz de insanız.
Ah. Ah. Artık yeter.
<laughs>
Gerçekten ben artık nefes alamıyorum galiba.
Arkadaşlar izle...
Selena Selena.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike. Ve <laughs> Aa, abone olmayı unutmayın.
Ah!
Siz görüşürüz.
Kendinize dikkat edin abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.